Umbrella şirketi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük şirkettir ve işleri neredeyse her haneye ulaşmaktadır. Yüzeyde, dünyanın önde gelen bilgisayar teknolojisi ve sağlık hizmeti sağlayıcısıdır. Ancak asıl kar kaynağı ordu ile işbirliğinden gelmektedir. Onlar genetik deneyler yapmakta ve biyolojik silahlar üzerine araştırmalar yürütmektedir. Çalışmaların son derece gizli olması nedeniyle, şirketin çalışanları bile tamamen habersiz kalmaktadır. Raccoon City'nin altında, Umbrella şirketinin deneme merkezi olan ve tüm Biohazard hikayesinin başlangıç noktası olan The Hive bulunmaktadır. Koruyucu giysi giymiş bir adam, laboratuvarda robotik bir kolu kullanarak mavi ve yeşil renkli deneysel iksirlerden birkaç şişeyi aldı. Mavi olan virüs, yeşil olan ise panzehirdir. Laboratuvardan ayrılmadan önce, kasıtlı olarak bir şişe virüsü kırar. T virüsü uçucudur ve hızla tesisin tümüne yayılan klima sistemine yayılır. Çalışanlar hiçbir olağan dışı durum fark etmedi. Kafeslerdeki sadece köpekler yaklaşan tehlikeyi hisseder ve durmaksızın havlamaya başlar. Tesisin güvenlik sistemi olan süper bilgisayar Red Queen, virüs sızıntısını tespit eder ve virüsün dış dünyaya yayılmasını önlemek için tüm çıkışları mühürler. İnsanlar bunun sadece rutin bir yangın tatbikatı olduğunu düşünür, ancak kısa sürede durumun o kadar basit olmadığını anlarlar. Red Queen, virüsle enfekte olan herkesin tesisten çıkmasını engellemekle kalmaz, aynı zamanda onları öldürmek için çeşitli yöntemler de kullanır. T virüsünün dehşeti hayal gücünün ötesindedir. Çünkü Red Queen salgını kontrol altına almak için ne gerekiyorsa yapar. Film, Alice'in banyoda uyandığını ancak hafızasını kaybettiğini fark ettiği sahneye geçiyor. Keşfe çıkar ve içinde bulunduğu malikaneyi çok yabancı bulur. Masanın üzerinde bir düğün fotoğrafı bulduğunda hiçbir şey hatırlamaz. Aniden arkasından bir silüet geçer, Alice hemen peşine düşer. Ama kim bilebilirdi ki, tam odaya açılan kapıyı açtıktan sonra, garip bir adam aniden Alice'e arkadan sarılır ve onu oradan çekip çıkarmaya çalışır. Alice ne olduğunu anlayamadan, birkaç ağır silahlı adam daha ortaya çıkar ve camdan içeri girer, adam ise oracıkta etkisiz hale getirilir. Adam polis olduğunu iddia eder, ancak diğerleri buna aldırış etmez. Onlardan biri Alice'e yaklaşarak derhal rapor vermesini ister, bu ise onun kafasını daha da karıştırır. Ekip üyelerinden biri, malikanenin savunma sistemini devreye soktuğunu ve geçici bilinç kaybına neden olan bir gaz saldığını fark eder. Alice muhtemelen gazın yan etkilerinden etkilenmiştir, bu da onun hafıza kaybına yol açmıştır. Ve kendisinin Matt olduğunu iddia eden bu adamın verdiği kimliğe göre, ekip polis departmanının sisteminde onunla ilgili hiçbir bilgi bulunmadığını fark eder. Ancak zaman kısıtlaması nedeniyle, Van onların birlikte The Hive'a girmeleri emrini vermek zorunda kalır. Gizli bir kapı açıldığında gizli bir geçit ortaya çıktı. İçeride, onları doğrudan kovanın deneysel üssüne götürecek bir tren park edilmişti. Ancak yola çıktıktan kısa bir süre sonra, tren bölmelerinden birinin içinde baygın bir adam bulurlar.
Alice gibi o da anestezik gazın etkisiyle hafızasını kaybetmiştir. Alice, bu adamın düğün fotoğrafındaki kişiyle aynı olduğunu fark eder ve bazı dağınık anılar geri gelmeye başlar. Kısa süre sonra grup varış noktasına ulaşır, tam da The Hive'ın ana kapısını açmak üzeredirler. Alice, Van'a neler olduğunu sordu. İsteksizce, Van, tıpkı Alice gibi onların da Umbrella şirketi tarafından istihdam edilen askerler olduğunu itiraf etti. Alice'in malikanesi, The Hive'a acil giriş olarak hizmet ediyordu ve hem o hem de düğün fotoğrafındaki adam, girişi koruyan güvenlik görevlileriydi. Hatta evlilikleri bile bir aldatmacaydı, hepsi The Hive'ın varlığını gizlemek için tasarlanmıştı. Şimdi ise The Hive içinde bir kaza meydana gelmişti ve süper bilgisayar Red Queen, güvenlik sistemini devreye sokarak içerideki tüm personeli öldürmüştü. Görevleri, Red Queen'i devre dışı bırakmak ve ne olduğunu öğrenmekti. Kısa süre sonra çelik kapı açıldı ve ekip The Hive'ın iç kısmına girdi. Ekip üyeleri havada zehirli gaz olup olmadığını hızla kontrol etti ve her şeyin yolunda olduğunu teyit etti. Asansörün arızalanması üzerine merdivenlerle derinliklere inmek zorunda kaldılar. Ancak Red Queen'in ana sistem odasına giderken, laboratuvar katının tamamının su altında olduğunu keşfettiler. İlerleyebilmek için alternatif bir rota seçmek zorunda kaldılar. Ancak deneyde boğulmuş olan çalışanın gözlerini açtığını fark etmediler. Daha sonra ekip bir kapı açar. Haritada burası bir yemekhane olarak görünmektedir. Ancak aslında konteynerlerle dolu devasa bir depodur ve zemin, daha önce hiç görülmemiş yaratıkları içeren kalın tüplerle kaplıdır. Van, iki ekip üyesine ve Mete bulundukları yerde kalmalarını emretti, kendisi ise kalanlarla birlikte ana sistem odasına doğru ilerlemeye devam etti. Depoyu geçtikten sonra ekip nihayet ana sistem odasının kapısına ulaştı. Daha sonra Kaplan kapıyı açtı. Ancak birkaç ekip üyesi Red Queen'i devre dışı bırakacak ekipmanla geçide girdiği anda, iki çelik kapı aniden yeniden kapandı. Red Queen, savunma sisteminin silahlarını devreye sokmuştu. Aniden geçidin her iki tarafında da lazer ışınları oluştu ve hızla onlara doğru yaklaşmaya başladı. Hemen ardından, ekip üyelerinden birinin birkaç parmağı kesildi, arkalarındaki kadın savaşçının ise başı ortadan ikiye ayrıldı. Ardından hızla başka bir dizi lazer geldi ve Van'a kaçma şansı bırakmadı. Çelik kapı açıldığında, herkes karşılaştığı manzara karşısında dehşete kapıldı. Kaplan, elinde cihazla sinirli bir şekilde odaya girdi ve göreve devam etmeye hazırdı. Alice de onu takip edip aksiyona katılmaya karar verir. Sorunsuz bir şekilde ana sistem odasına ulaştılar. Ancak cihazı ana sisteme kurarlarken, Red Queen'in holografik yansıması aniden belirdi. Onlara devam etmemeleri için yalvarıyordu, çünkü bunun daha da korkunç sonuçlara yol açacağını söylüyordu.
Kaplan uyarıyı dikkate almayarak Red Queen'in ana bilgisayarını kapattı. Red Queen'in kapatılmasıyla birlikte üssün tüm güvenlik sistemi çöktü ve konteynerlerdeki deney denekler aktif hale gelmeye başladı. Kaplan, Red Queen'in yeniden başlamasını önlemek için anakartını aldı. Ancak depoda bekleyen 3 kişi alışılmadık bir ses duyar. Rain, silahıyla durumu araştırmaya gider ve bir araştırmacı bulur. Araştırmacının T virüsüyle enfekte olup bir zombiye dönüştüğünden habersiz olan Rain, sert bir şekilde ısırılır ve yere yatırılır. Sonra J, D ortaya çıktı ve Rain'i kurtardı. Yoğun bir kurşun yağmuru başlatırlar ve sonunda zombiyi yere sermeyi başarırlar. Diğerleri tam zamanında yetişir. Ceset aniden ortadan kaybolmuştu ve yerdeki kan çoktan pıhtılaşmıştı. Matt, sadece ölü insanların kanının bu şekilde davrandığını belirtti. Durumu anlayamadan, her yönden daha fazla zombi saldırıya geçti. Ekip durumun ciddiyetini fark eder ve şekilsiz, korkunç yaratıklara karşı ateş açmaya başlar. Ancak bu canavarların kolayca öldürülemediğini keşfederler. Yanlışlıkla bir konteynere ateş ederler ve bu, anında patlamasına neden olur. Ekip, kaos içinde ayrılmak zorunda kalır. Matt zombiler tarafından kuşatılmışken, diğer konteynerlerden daha fazla canavar serbest kalmaya çalışıyordu. Neyse ki, Alice tam zamanında gelerek Matt'i kurtardı. Bu sırada diğerleri asansöre ulaştı. Ancak Jay, 500. şifreyi girerken bir grup zombi tarafından alt edildi. Rain, Jay, 500.'yü kurtarmaya çalıştı ama başarılı olamadı ve tekrar birkaç kez zombiler tarafından ısırıldı. Durumu daha da kötüleştiren şey ise, savaşın konteynerlerden birinden kaçan agresif ve vahşi bir yaratığı uyandırmasıydı. Alice yürümeye devam ederken, arkasında Matt'in hiç görünmediğini fark etti. Daha sonra köpeklerin tutulduğu başka bir yere gider, ancak onların da çoktan kaybolduğunu görür. Aniden arkasından garip bir ses duyar ve döndüğünde yaklaşan bir zombi köpeği görür. Tedirgin hissederek hızla yanındaki laboratuvara koşar ve peşindeki zombi köpeğini dışarıda kilitler. Aniden bir zombi arkadan ona saldırdı. İçgüdüleriyle hareket eden Alice, karşılık verdi ve zombiyi kolayca tekmeleyip uzaklaştırdı. Alice bir tabanca kaparak hemen ateş açtı ve dışarıdaki tüm zombi köpeklerini etkisiz hale getirdi. Bu sırada Matt, ofis alanında tek başına bir şeyler arıyordu ki aniden bir zombi ona saldırdı. Kritik bir anda, Alice tam zamanında gelerek Matt'in hayatını kurtardı. Alice, yerde yatan kişiyle sanki bir tür anlaşma yaptığını hatırladı. Aynı zamanda Matt, orada bulunma amacını açıkladı. O bir polis değil, bir gazeteciydi. Yerde yatan kız ise Matt'in kardeşiydi. Matt'in kız kardeşi, Umbrella Corporation'ın gizli genetik araştırmalarını ortaya çıkarmak için The Hive'a sızmıştı. T virüsü örneğini çalıp gerçeği ifşa etmeyi planlıyordu, ancak görevi tamamlayamadan trajik bir şekilde hayatını kaybetti.
Matt, kız kardeşinin The Hive içinde ona bu görevde yardım eden bir bağlantısı olduğunu biliyordu. Şu anda olan her şeyin, kız kardeşine ihanet eden ve değerli T virüsünü kendine saklayan o bağlantı tarafından planlandığından şüpheleniyordu. Alice, zihninde beliren görüntüleri hatırlayınca, birdenbire o kişinin kendisi olabileceğini fark etti, ancak hafızası bulanıktı, bu yüzden bunu kendine sakladı. Zombiler tarafından kovalanarak tekrar ana sistem odasına kaçtılar ve orada ayrılan birkaç takım arkadaşlarıyla karşılaştılar. Tüm çıkışlar zombiler tarafından kapatılmıştı, bu da onları tamamen mahsur bıraktı. İşleri daha da kötüleştiren ise, eğer bir saat içinde kaçamazlarsa sonsuza dek The Hive'da mahsur kalacak olmalarıydı. Çünkü Umbrella şirketi malikanenin çıkışına hava geçirmez kapılar yerleştirmişti ve bir saat içinde kapanması planlanmıştı. Alice, kaçmalarına yardımcı olabileceği umuduyla süper bilgisayar Red Queen'i yeniden başlatmaya karar verdi. Ancak Red Queen'in kontrolden çıkmasını önlemek için Kaplan, sistemin ana devre kesicisini kapatmıştı. Bir düğmeye basarak istediği zaman Red Queen'in anakartını kızartabilirdi. Yeniden etkinleştirilen Red Queen, gruba T virüsünün ölüleri hayata döndürebilen bir virüs olduğunu söyler. Ancak hayata döndürülenler zekasız ve kana susamış hale gelirler. Onlar tarafından ısırılmak veya tırmalanmak enfeksiyona yol açar ve onları öldürmenin tek yolu başlarından vurmak ya da omurgalarını kesmektir. Red Queen'in rehberliğinde ekip, ana sistem odasından kaçmak için gizli bir geçit buldu. Ancak şaşırtıcı bir şekilde, bu güzergah bile zombilerle doluydu. Alice sıçrayarak makas tekmesiyle zombilerden birini hızla yere serdi. Ancak sayıları çok fazla olduğundan boruya tırmanmaktan başka çareleri yoktu. Rain tekrar bir zombi tarafından ısırıldı, ancak yine de çabalayarak yukarı tırmanmayı başardı. Grup borular boyunca ilerlemeye devam etti, zombiler ise alttan amansızca peşlerini bırakmıyordu. Bir anda kendilerini destekleyen çelik teller ağırlığı taşıyamadı ve koptu. Herkes güvenli bir şekilde geçmeyi başardı, ancak kaplan zombilerin ortasına düşerek geride kaldı. Alice, kaplanı kurtarmak için gitmek istedi, ancak kaplan kaçamayacağını bildiği için onların gitmesini istedi. Diğerleri gittikten sonra kaplan umutsuzca silahı kendine doğrulttu, ancak sonunda tetiği çekemedi. Sonra, borunun içinde daha ileriye doğru tırmanmak için çabaladı. Bu noktada, geriye kalan birkaç kişi laboratuvardan bir kez daha geçti. Tanıdık çevreye bakarken, Alice bazı anılarını yeniden hatırladı. Mavinin virüsü, yeşilin ise panzehiri temsil ettiğini hatırladı. Hemen virüsün depolandığı yere gitti. Matt, Alice'in bunların hepsini nasıl bildiğini merak etti. Alice isteksizce, Matt'in kız kardeşinin irtibat kişisi olduğunu ve T virüsünü çalmayı planladığını açıkladı.
Alice loş bir şekilde panikledi, panzehiri bulmak istiyordu ama onun çoktan yağmalandığını fark etti. Rain daha fazla dayanamayacak. O anda, Alice'in sahte kocası Spence de bir şeyleri hatırlıyor gibiydi. T virüsünü çalan oydu. Planlarını gizlice duydu ve virüsün değerli olduğunu bildiği için güvenlik görevlisi kimliğini kullanarak onu çaldı. Ancak Red Queen'in savunma sistemini harekete geçirip anestezik gazı serbest bırakmasını beklemiyordu. Spence kaçmadan önce trende bayıldı. Alice bir şeylerin ters gittiğini seziyordu, ancak masadaki tabancaya uzanmadan önce Spence ondan önce davrandı. Spence, diğerlerini peşinden gitmeye ve birlikte kaçmaya ikna etmeye çalıştı. T virüsünü satmayı ve zenginlikle özgür bir hayat sürmeyi önerdi. Ancak Alice ve grubun geri kalanı böyle bir plana kesinlikle katılamazdı. Spence aniden arkadan bir zombi tarafından saldırıya uğradı, ancak Spence hemen karşılık vererek zombiyi vurdu. Sonra laboratuvardan çıktı ve arkasından çelik kapıyı kilitledi. Spence hızla tren istasyonuna gitti ve trende bırakılmış sırt çantasını buldu. Panzehiri kendine enjekte etmek üzereyken garip sesler duydu. Korkunç bir yaratık üzerine doğru geldi ve onu öldürdü. Spence'i yiyen yaratık ardından başka bir evrim geçirdi ve bu Red Queen tarafından canlı yayınlandı. Laboratuvardaki herkes bunu gördü. Red Queen, bunun The Hive'in erken bir deneyiydi ve yaratıklar beslenince daha ölümcül Licker'lara evrileceğini açıkladı. Hava geçirmez kapılar kapanmadan 20 dakikadan az zaman kalmıştı, dışarı çıkmak için Red Queen'den şifreye ihtiyaçları vardı. Ama dışarı çıkmak için Red Queen'den kodu almak istiyorlarsa, Rain'in hayatıyla takas yapmaları gerekiyordu. Çünkü Red Queen, virüsle enfekte olan hiç kimsenin buradan ayrılmasını istemiyor. Alice reddetti ama kan kokusuna çekilen Licker'lar yaklaşıyordu. Cam kapı tam kırılmak üzereyken Kızıl Kraliçe kapıyı tekrar kapattı. Arkalarındaki çelik kapı açıldı ve ölümden kurtulan kaplan içeri girdi. Hızla tren istasyonuna koştular, treni çalıştırdılar ve The Hive'den uzaklaştılar. Beklenmedik bir şekilde, Alice Rain'e panzehiri enjekte ettikten hemen sonra, Licker'lar onlara yetişti. Daha sonra trenin arka kapısı açıldı ve kapıda duran kaplan, Licker'lar tarafından sürüklenerek götürüldü. Alice, Lickers'lara ateş etti, ancak bir sonuç alamadı. Kritik bir anda, Matt Licker'lara doğru bir demet çelik boru fırlattı. Alice, Licker'ın diline bir tüp saplar. Bu arada Matt'in arkasındaki Rain mutasyona uğramıştır, çok uzun süredir enfekte olduğu için panzehir işe yaramıyor gibi görünüyor. Matt hızla Rain'i vurdu ve ardından aşağıdaki kapıyı açtı. Tren yüksek hızda ilerlerken, Licker'lar sürtünme nedeniyle alev aldı. Sonunda, kilitlenme gerçekleşmeden önce villaya kaçmayı başardılar. Ancak Alice, Matt'e panzehiri enjekte etmeye hazırlanırken koruyucu kıyafetli bir grup adam içeri dalıp ikisini de götürür. Alice tekrar uyandığında, vücudunun iğnelerle kaplı olduğunu gördü. Alice kilidi kırıp dışarı çıktığında, tüm hastanenin boş olduğunu fark etti. Dışarı adım attığında, sokaklar tam anlamıyla bir kıyamet senaryosunu andıran bir kaos içindeydi. Açıkça görülüyordu ki zombi virüsü geniş çapta yayılmıştı.